Arkadaşlar ek sınav kayıtları başladı. Ek sınav kayıtları 9-13 Ağustos tarihleri arasında yapılacak ve ek sınav kayıtlarını yaptıran bütün öğrencilerimiz 16-21 Ağustos tarihleri arasında ek sınavlara girecek. Ek sınav nedir arkadaşlar? Ek sınav Açık Öğretim Lisesi'nin takvim dışında yaptığı bir sınavdır. Genellikle her yıl mezuniyete yakın olan öğrencilerin girdiği bir sınav olur bu sınav. Fakat bu sınav bu sene çok köklü bir değişikliğe uğradı. Tüm öğrencilerin bu sınava girmesine hak tanındı. Yani dönem şartı aranmıyor arkadaşlar. 3. dönemde olsanız, 5. dönemde olsanız, 1. dönemde olsanız bu sınava girme hakkına sahipsiniz. Bu sınav ekstra bir sınav olduğu için bizi bir dönem erken mezun etmek için önemli bir fırsat. Dolayısıyla bütün öğrencilerimizin bu ek sınavlara kayıt yaptırarak sınavlara girmesini öneriyoruz. Şimdi 9-13 Ağustos tarihleri arasında kayıt yenileme yaptıran tüm öğrencilerimiz bu sınava girecek dedik. Peki kayıt yenilemeyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şunu söyleyelim. Kayıt yenileme yapmak için halk eğitim merkezlerine gitmenize gerek yok. Sadece ödeme yaparak açık öğretim ek sınavlarına kayıt yaptırabilirsiniz. Ödemeyi nasıl yapacağız? Ödemeyi öncelikle devlet bankalarının ATM'lerinden yapabiliyorsunuz. Halk Bankası, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'nın ATM'lerinden açık öğretim kurumları ek sınav ücreti şeklinde bir bölüm var orada. Oradan ödeme yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bakanlığın odeme.meb.gov.tr adresinden kredi kartıyla ödemenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ödeme yaptıktan sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece bir gün beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir gün bekledikten sonra öğrenci sisteminizde ders seçim ekranı açılacak. Ders seçimlerinizi yaptıktan sonra sınavı beklemeye başlayacaksınız. Ders seçimlerini eğer yapmazsanız ne olur? Sistem bizim adımıza otomatik olarak ders seçimlerini yapar arkadaşlar. Sınavdan bahsedelim biraz. Sınav 16 Ağustos saat 9.30'da başlayacak ve 21 Ağustos'a kadar devam edecek. Sistem 5 gün boyunca açık olacak ve sizler evlerinizden online olarak sınavlarınızı gerçekleştireceksiniz. Daha önceki sınavlara benzer bir sınav olacak bu arkadaşlar. Ek sınavın dönemden sayılıp sayılmayacağı ile ilgili de çok fazla soru geliyor bize. Arkadaşlar bu ek sınav dönemden sayılacak. Yani 3. dönem olan bir öğrenci ek sınav kaydı yaptırdığı zaman 4. dönem olacak. Yani sizi bir dönem öteye atacak. Bu da sizin mezuniyetinizi bir dönem öne çekecek. Yani bugün 7. dönem olan bir öğrencimiz normal şartlarda Aralık sınavında mezun olmak durumunda. Fakat ek sınavla beraber bir dönem atladığı için 8 dönem olacak ve ek sınavla mezun olma hakkı kazanacak arkadaşlar. Evet, ek sınav çok çok önemli. Bizi çok fazla öne atacak bir sınav. Mutlaka bu sınav fırsatını değerlendirelim arkadaşlar. Vakit kaybetmeden 9-13 Ağustos tarihleri arasında kayıtlarımızı yenileyelim ve 16-21 Ağustos tarihleri arasında da sınavlara girelim. Hepinize şimdiden başarılar.